Herkese selamlar. Bugün 26 Ocak 2024 günlerden Cuma ve haftanın son günündeyiz. Bu haftaya dair bütün gelişmeleri Artunç Bey'in anlatacağı detaylardan öğreneceğiz. Hoş geldiniz Artunç Bey.
Hoş bulduk efendim.
Evet, bu hafta çok önemli veriler geldi. Piyasa çok hareketli, çok sıcak. Çünkü endekslerdeki görüntüler çok dalgalanmaya müsait ve insanlar şu anda hareketlilik içerisinde. Çünkü gelen verileri yorumlayacağız. Bunların arkasından da hemen değineceğimiz nokta ne olacak? Sizin bahsettiğiniz durumlar var. Portföy içerisindeki görüntüler ve çeşitlilikler. Oraya geleceğiz. Onun öncesinde tabii ki beklenen verileri hemen söylemek istiyorum. ABD tarafındaki büyüme verisi, Avrupa tarafındaki faiz kararı ve Türkiye içerisindeki faiz kararı bu haftanın önemli gündem maddeleriydi. Dilerseniz küresel taraftan başlayalım. ABD tarafında neler bekliyorduk? Fed'in gözünün önünde olduğu Cuma günü, yani bugün açıklanacak olan bir veri var. O da tabii ki kişisel tüketim harcama verisi gelecek. Bunların ışığında ne bekliyoruz? Neler var? Çünkü S&P'deki hareketlilik yukarı yönlü ve burada da bir sebep var. Ama bu sebep ne? Bunların detaylarını öğrenmek istiyoruz.
Evet. Şimdi sizin de söylediğiniz gibi 6 gündür üst üste yükselen bir S&P endeksi var. Yıla çok iyi başlamadı yurt dışında piyasalar. Çünkü bir şekilde karlarını realize etme isteği yeni yılla birlikte bu realizasyonu beraberinde getirdi. Vergisel açıdan bir dönemsellik diyelim bunu. Yani çünkü 2023 içinde satsaydınız o sene vergisini ödeyecektiniz. 2024 hemen başında satıp bir realizasyon yaptınız. Böylelikle Amerikan piyasaları önce bir negatif başlangıç yaptı. Ardından da daha böyle birkaç gündür pozitife gidiyor. Zaten S&P all time high dedikleri, yani her zaman tüm zamanların en yükseği seviyeye doğru gitmekte, rekorlar kırmakta. Bu sürdürülebilir mi değil mi konusunda esas belirleyici tabii Fed'in faiz kararı. Hala Mart'ta faiz indirimi beklentisi azalsa da devam ediyor. Nisan'da olmazsa Mayıs'ta bir faiz indirimi olacağını düşünüyorlar. Şimdi burada yurt dışında yatırım yapanlar açısından portföylerine baktıklarında iki tane önemli konu var. Bir, Yani hiçbir zaman Amerika'da Fed ekonomideki geçişi yumuşak yapmamıştır. Ya ciddi bir enflasyonist etki ya ciddi bir resesyon olmuştur. Ve bu sefer de ekonominin böyle iyi gittiğine bakmayın, faizleri yüksek tutarsanız bir resesyon yaşayacağız düşüncesiyle bir olumsuzluk olabilir ve faizler düşebilir. Veya gerçekten ekonomi iyi gidiyor, artık yavaş yavaş faizleri indirebilirim düşüncesi olabilir. Şimdi bu iki konu da Amerika'da farklı yatırım motiflerine neden oluyor. Bugün gelecek olan ile de takip edeceğiz.
Hı hı.
Çünkü bir geçiş dönemi var. Fed'in faiz konusunda ne yapacağı. Çok olumsuz olanlar var. Yani ciddi bir resesyon göreceğiz, acayip bir satış göreceğiz. Bu varlık fiyatları böyle gidemez diyenler var. Örnek olarak da işte ev fiyatlarını, ticari gayrimenkulü falan gösteriyorlar. Öte yandan hakikaten bazı hisse senetlerinde bunu görüyoruz. Yani değil mi? İşte Tesla'da görüyoruz, Apple'da görüyoruz. Yani ciddi satışlar. Çünkü harcanabilir gelir tüm dünyada azalıyor ve başka etmenlerle birleştiğinde olumsuz hisse senetlerinde farklılıklar görebiliyoruz. Tesla mesela hani negatif başladı, sonra piyasa pozitif kapattı. Büyük şirket bilançolar açıkladığı bir dönem.
Hı hı.
Yani bir de Fed'den önemli veriler geliyor. İşte bu PMI verileri geldi. Gayri safi yurt içi hasıla verisi bugün gelecek falan.
Hı hı.
Dolayısıyla yurt dışı tarafta hisselere çok dikkat etmek lazım. Çok ciddi volatiliteler görüyoruz çünkü. Yani işte burada örnekler, Netflix örneğinde olduğu gibi Tesla hissenin rakamları da geliyor. Şimdi bütün bunlar yurt dışına yatırım yaparken çok ciddi bir hisse seçmek gerektiğini gösteriyor. Çünkü S&P yukarı gitse de hani bizde de bazen söylerler ya, hocam endeks gitti benim kağıdım gitmedi veya endeks düştü benim kağıdım düşmedi diye. O yüzden burada birazcık dikkatli olmak lazım. O açıdan da dünkü PPK toplantısının ardından Türkiye'de enflasyon nereye gidecek sorusuna cevap verip ona göre bir miktar portföyü yeniden değerlendirmek gerekiyor.
Buradaki portföyü yeniden değerlendirmek gerçekten önemli bir nokta. Çünkü şimdi biz o zaman uzun vadede değil de biraz daha orta ve kısa vadede artık tedbirlere daha dikkat etmek gerekiyor gibi hissettim. Yani şimdi bu o zaman bilançolar açıklanıyor. Endeksler bazı kağıtlara göre yukarı gidiyorsa şu anki BIST 100 içerisinde de bu görüntü var.
Evet.
Şimdi burada, peki burada bu enflasyona göre karlı olabilecek sektörler neler olabilir Artunç Bey?
Evet. Şimdi yine biraz önceki hani Fed örneğinden gidersek Fed faizler konusunda ne yapacak ve hisseler, sektörler bunlardan nasıl etkilenecek?
Evet.
Yurt dışında o seçimi yaptın. Türkiye'de de döndün. 250 baz puanı arttırdın. Ondan sonra durdum ben dedin. Şimdi o zaman şöyle bir şey olacak. Dövizden Türk lirasına geçiş hızlanacak mı? Hayır. Yani öyle gözükmüyor. Enflasyon yükselecek mi önümüzdeki dönemde? Evet. Yani bir %70-75'lere çıkacak, ondan sonra düşecek. Peki yıl sonuna doğru faizler düşebilir mi?
Yurt dışında düşecek, yurt içinde de olabilir. Neden olmasın? O zaman bir şekilde enflasyonun görece yüksek kaldığı, yani bir miktar düşüş yıl sonuna doğru olsa da yüksek kaldığı, yurt dışı finansman imkanlarının ikinci yarıyla arttığı ve belki de bu İsveç konusuyla birlikte yurt dışından para gelişinin enteresan şekilde belki seçim sonrasında ama güçlü olabileceği bir dönemle karşı karşıya kalacağız.
Hı hı.
Bir de biz bahsediyoruz satın alma birleşmeler olur mu olmaz mı diye bu konuyla ilgili de yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunların hepsini aklımızda tuttuğumuzda demek ki Artunç Bey siz bize hani bir portföy söylüyorsunuz kendinizce ama kendi risk şeyinize göre değiştirin diyorsunuz. Onu da arada değiştirmek lazım demiştiniz. Şimdi o zaman mı? Evet. Şimdi tablo hafiften netleşmeye başladı. Bir, enflasyon yüksek kalacaksa emtia üreticileri. Yani petrol, gaz, altın falan gibi madenler. Bunları üreten şirketler. Bakın borsada hangileri var? Yöneticileri kim? Bilançoları nasıl? Bir. Temel tüketim. Perakende, perakende, perakende diyorum. Özellikle gıda perakendesi diyorum. Değil mi? Demek ki işte perakendeler. İşte zaten geçen hafta gördünüz. Yo, birkaç gün önce BİM, Migros falan böyle bir yukarı gitti. Ondan sonra. Peki finans sektörü. Tamam mı? Yani bu bilançosunda enflasyona endeksi tahvil olanlarla olmayan bankalar ayrımını getirebilir. Yani bankalar için yüksek faiz iyi değildir de. Çünkü kredi veremez.
Hı hı.
Kredi veremediği için o yüksek kredi hacmi olmayınca oradan para kazanabilir. Nereden kazanabilir? Hazine işlemlerinden kazanabilir. Enflasyon endeksli tahvil varsa enflasyon da yüksek kalacak. Yüksekse onlar. Peki gayrimenkul. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarını çok tavsiye etmiyoruz. Ama hani gayrimenkulde faizlerin düşeceğini düşünürsek enflasyon da yüksek. Orada bir hareketlilik görebilir.
Hı hı.
Bir de tabii hani yüksek gelir grubu onlar enflasyondan bağımsız, biz zaten alırız tüketiriz diyorlar. Demek ki bunlara bakmak lazım. Bunlar hangi sektörler söyledik. Oradan hisse seçimi yaparken de dikkat edeceksiniz.
Hı hı.
Peki hocam bu dönem o zaman portföy nasıl değişmeli? Mesela hani daha önce siz diyordunuz ki mevduatta dururum. Ondan sonra döviz hiç tutacaksam KKM'de dururum. Ondan sonra bu,
Evet, buradaki ağırlık nerede olacak tam olarak aslında bir de?
evet onu konuşalım. Şimdi şöyle, hisse senetleri piyasası açısından bakıldığında endekste değil bu sektörlerde artış bekliyoruz dedik. Hani en borsaya %20-25 bir para konabilir dedik. Gerisini hani ben altın hani çok Temkinliyim dedim. Bu gelen verilerin ardından altın biraz bir düşüyor. Altınla ilgili %10.
Ya buradaki görüntüde, özür diliyorum.
Buyurun.
Jeopolitik krizin biraz etkisini aslında altın emtia tarafında hissediyor olabilir miyiz?
Hissettik ama yeterince değil. Yani neredeyse dünya savaşı çıkacak. Yani bu kadar şey var.
Hı hı.
Altın hala bir 2200 kırıp gidemiyor. Hep böyle bir şey var ya, yani 50 yıllık grafiğe bakıyorsun. Hep böyle buralarda takılmış. Hocam işte enflasyon var, altını tutuyorlar. Ya tutuyorlar, tutmuyorlar önemli değil. Altını bir hisse senedi gibi düşünün. Tamam, çok ucuz. Peki. Diyelim ki ucuz. Onu da tartışırız de.
Hı hı.
Gitmiyor. Gitmiyor. Yani çünkü rezerv para dolar olsun istiyor, altın olsun istemiyor. Onun için de tutuyor. Tutuyorlar. Bir zaman patlayacak. Bakacağız. Ona bakacağız daha. Bir türlü patlamıyor. Ya bu birisinin yaptığı şey yorumuna benziyor. Gayrimenkul 2019'da patlayacak, 20'de patlayacak, 21'de patlayacak, 22'de patlayacak, 23'te patlayacak, patlamadı. Şimdi 24'te birazcık evet gayrimenkulde hafif şey var, düşüş var. Şimdi faizler yine yılın sonunda düşecekse yine yükselecek. Yani anlatabiliyor muyum? O yüzden politik risk dediğiniz altında etki yaptı mı yaptı.
Evet, kesinlikle.
Nereye getirdi? 2100 küsüre geldi, döndü yine duruyor, takılıyor. Ha altında bir daha söylüyorum. Amerika'da vergi kesintileriyle ilgili bir parlamentoda oylama yapılır ve erken bir vergi kesintisi yapılır, enflasyonun bununla birlikte yükseleceği düşüncesi ortaya çıkar. Hele bir de Fed de faiz indireceğim derse altın uçar. Bu ayrı.
Hı hı.
Ama ben altında ve kriptoda yani %10, %10 yani en fazla. %20, 25 Türk hisse senetlerinde. Şimdi 25, 35, 45 yani kabaca portföyün %50'sini söyledim. %50'sini ben hala başta dövizde tutmam. Döviz çünkü enflasyonun altında getirecek. TL mevduat daha yüksek getirecek. Ben KKM'de dururum. KKM'de dururum. Yani dövizde durmanın dövizle yani iyi bir Eurobond, iyi bir yabancı ETF olmadığı sürece doğru bir seçenek olacağını ve enflasyona karşı koruyacağını düşünmüyorum. O yüzden portföyümün yani yarısını hala TL'de tutup diğer yarısında döviz cinsi enstrümanları dağıtırım. Döviz cinsi yatırım yaparken de yine hani Eurobondlarda ya da çeşitli geçmiş dönemde iyi performans göstermiş ETF'lerde olunabilir gibi geliyor bana.
Evet. Zaten buradaki görüntüde şunu sormak da istiyorum. Şimdi portföylerde KKM'den çok fazla çıkış olmuştu. Yani yılbaşı öncesinde bunları konuştuk.
Evet.
Yani Ekim ayı itibariyle. Şimdi buradaki görüntüde insanlar şunu diyor mudur? Şimdi orada bir portföy değişikliği oldu KKM'den çıkanlarla birlikte. Karlarını da aldılar. Peki sonra bunun arkasından ya acaba tekrar KKM'ye girsem mi diyebilecek noktaya gelmişler midir? Çünkü o süre zarfı içerisinde de borsadaki hareketlilik de maalesef çok yukarı yönlü değildi.
Evet.
Yani yeni yeni bir toparlanma görüyoruz. Şimdi burada KKM'den önceden çıkmış olanların tekrar girme ihtimali ne kadar olabilir burada?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. KKM'de düşüş azaldı zaten. Tamam mı? KKM'de düşüş hızı azaldı. Çünkü bu faizin başta getirmiş olduğu cazibeyle çıkanlar oldu ama o düşüş hızı azaldı. Tekrar KKM'ye gidemezler çünkü faiz düşük orada da.
Hı.
Ama mevduat faizini yukarı çekecek bir değişiklik yaparsa Merkez Bankası, tamam mı? Para politikası kararının haricinde, yani 90 güne kadar depo işlemleri var, reskont işlemleri var falan.
Hı hı.
Bunlarla ilgili bir şey yapıp o likiditeyi çekerse
Hı.
ayrı. O zaman mevduat faizi bir miktar yükselebilir. KKM'ye dönmek değil, çünkü KKM yüksek değil. Döviz ya da TL mevduatına gidebilir ama döviz mevduatı da yine yüksek değil. O yüzden dövize gidiyorsan Eurobond'a gideceksin biraz daha. Ya da yabancı tahvillere gideceksin.
Hı.
O yüzden ben bir KKM'ye dönüş beklemiyorum. Onu bir söyleyeyim.
Tamam.
Zaten o KKM'yi bitirmek istiyor devlet. Çünkü yapılan yanlışın çok farkında, maliyetin çok farkında. O yüzden KKM'ye bir dönüş falan olmaz. Farklı alternatif olur. Dövize gitmesin diye TL ile ilgili dediğim gibi bazı sıkılaştırma önlemleri alabilirler. Şimdi burada hisse senetleri tarafına da baktığın zaman yani bu sene zaten para kazanmanın zor olduğu bir sene.
Hı hı.
Onu bir düşünmek lazım. Para kazanmanın zor olduğu bir senede bir şekilde paranızı nereye koyacağınız konusunda daha dikkatli olmanız gerekiyor. Eskiden KKM'ye koyuyordunuz. Dövize karşı kendinizi koruyordunuz. Bir şekilde döviz ve mevduat tarafında da istediğiniz getiri elde ediyordunuz. Borsa zaten uçuyordu. Şimdi öyle bir sene değil. O yüzden çok daha fazla insanların paralarını yatıracakları yer konusunda dikkatli olmaları gerekiyor. Ben faiz konusunda yılın eğer ikinci yarısında veya son çeyreğinde bir indirim beklentisi varsa ben yine varlık fiyatlarının yukarı gidebilme ihtimalini görüyorum. Bunun tabii tek bir şeyi var.
fark yaratabilecek durumu var. O da yurt dışı kaynaklı ya da yurt içi kaynaklı hiç beklenmedik bir olumsuz kararın gerçekleşmesi. Ama nette herkes şu anda ha işte ne güzel Covid geride kaldı. Fed de faizleri indirecek. Varlık fiyatları da tekrar yükselecek. O yaşasın diyor. O yüzden hani bu Black Swan'a dikkat çekiyorum arada. Bu sene yani ekonomik savaşlar çok devam ediyor. Kasım'da Amerika'da seçimler var. Bu sırada hala ya mesela Elon Musk bile korumacılık istiyorum kardeşim dedi.
Hı hı.
Bu Çinlilerin elektrikli arabalarıyla başa çıkamıyorum. Çünkü Tesla'nı görüyorsunuz. Yani geçen gün de konuştuk. İkinci el Tesla fiyatları acayip düşüyor.
Evet, evet.
O yüzden bence yine bir tatava çıkacak bu ekonomik savaşın sonucu olarak, ona dikkat etmek lazım.
İsveç tarafında da bir gelişme vardı. O da Batı ile yakınlaşması, yabancı sermayenin girişi için beklentileri arttırması. Yani bu haberler gerçekten şu anda endekslere ciddi anlamda etki ediyor. Yani biz veriler ışığında yorum almaya çalışıyoruz. Yani asıl beklediğimiz şeyler bunlar. Ama çıkan gelişmeler jeopolitik çoklu kriz diyeyim ben yani. Buradaki görüntü de inanılmaz etkili. Belki uzun bir süredir de böyle bir süreç yaşamadık. Yani Covid dönemi zaten dünyada çok farklı bir noktadaydı ama arkasından şöyle olmadık mı Artunç Bey? Sanki hiç yaşamamışız gibi, o 2 sene silinmiş gibi hayatımızdan.
Evet.
Çok değişik bir noktaya geldik gerçekten.
Evet.
Bu süreçte de şimdi yine belki daha önce şahit olmadığımız yine bir çoklu jeopolitik bir krize giriyoruz. Yani bu da daha yakın dönemde yaşadığımız bir tecrübe değil gibi.
Evet, doğru. Yani o yüzden yatırımcıların dediğim gibi bu sene faizler düşecek, her şey güllük gülistanlık olacak düşüncesi şu anda bana hani çok iyimser bir senaryo gibi geliyor. Bunu takip edeceğiz ve bu konudaki gelişmeleri değerlendireceğiz. Çünkü yani şu anda işte İsrail ile Hamas'ın ateşkesi, Amerika'nın Orta Doğu'dan biraz uzaklaşması, İsveç konusundaki NATO'yla anlaşmamızın ardından Türkiye'ye, Türk askerine başka askeri misyonlar verilmesi, Türkiye'ye finansman akması, bu arada Rusya ile Türkiye arası ilişkiler falan, Çin'le Amerika arası ilişkiler, bunların hep arkasında ekonomik savaşlar var.
Hı hı.
Ekonomik savaşlar da doğal olarak ekonomiyi ve finans piyasalarını etkileyecektir. Paranın çok hızlı dolaştığı bu coğrafyada haberlerin çabuk unutulması da, çabuk hatırlanması da sizin söylediğiniz gibi oynaklıklara neden olacaktır önümüzdeki günlerde.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Haftayı kapatırken de hemen şunu da eklemek istiyorum. Hem Artunç Bey'in kanalından hem de Colendi Menkul Değerler'den öncelikle bizi takip edin ve bildirimlerinizi de açın. Ve bununla birlikte de finansal okur yazarlıkla ilgili, piyasayla ilgili bütün detayları zaten size hep birlikte hem konuklarımız olduğu zaman hem Artunç Bey'le baş başa programlarımızda piyasa değerlendirmesini yapıyoruz. Neler oldu, neler olacak? Bunlarla ilgili de en azından şu anki gündemi yorumluyoruz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Haftaya pazartesi de görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın.
İyi hafta sonları efendim.